Kanada Geyiklerin bu kısa bölümünde gezelim görelim Kars'a geldim. Kars'ı dolaşacağız ama bu tabii ki Türkiye'deki Kars değil. Şu an Ontario eyaletindeyiz. Ottawa'dan, başkentten yirmi yedi dakika uzaklıkta meşhur Kars'a geldim. Kars'ın hikayesine, buranın adı neden Kars olmuş? Şimdi size onu anlatacağım. Bu mahalleyi, eskiden köy olarak bilinen bu yeri de hızlıca dolaşacağız. Hadi başlıyoruz.
Kanada Geyiklerinin yeni bir bölümü başlıyor. Bu bölüm Kars'ı gezelim görelim. Adı neden Kars olmuş öğrenelim. Osmanlı'ya kadar geriye gidelim.
Yalan yok, burada gösterilecek çok bir şey yok. Büyük bir public school var, yani bir ilkokul var ve birkaç evden ve mahalleden oluşan bir yer Kars. Aslında buranın adı hep Kars değilmiş. Bir zamanlar, yani bin sekiz yüz elli yediden önce buranın adı Wellington diye geçiyormuş. Fakat Wellington diye başka bir yer daha olduğu için ismini değiştirmeye karar vermişler ve adını Kars koymuşlar. Kars'ın Kars olma hikayesi bin sekiz yüz elli yedili yıllara dayanıyor. O zamanlar Osmanlı ve Rusya arasında Kırım Savaşı var ve Kars ili Ruslar tarafından sarılmış durumda. Fakat Kars halkı orduyla beraber öyle destansı bir mücadele veriyor ki kalabalık Rus ordusunu durdurup şehre girmelerine engel oluyorlar. Savaşı gözlemlemek için orada bulunan Kanadalı General Sir Fenwick Williams ise tanık olduğu bu savunmayı, bu büyük mücadeleyi İngiltere Büyükelçiliğine rapor ediyor. Bu kraliçeye kadar ulaşıyor. Hatta daha da durmuyor ve İngiltere-Kanada arasında yeni tamamlanmış olan telgraf hattı sayesinde Kanada'ya kadar gidiyor bu haber. O zamanlardaki adı olan Wellington halkı ise başka bir Ontario kasabasıyla aynı ismi taşıdıkları için postaları hep yanlış yere gidiyor ve bundan şikayetçiler tabii. İşte bu haberin duyulması yeni bir isim arayan kasabaya ilham oluyor ve Kars adını almak istiyorlar. Yani gezecek o kadar çok <laughs> yer yok ki Kars'ta. İnsan şöyle bir coşkuyla ben sizi bir Kars'ta dolaştırayım, işte şunlar var, bunlar var demek istiyor ama geldiğimiz nokta yine hayatın bittiği yer, mezarlık. Kilisenin arkasında bu mezarlık. Gelmişken bir dolaşalım dedik. Belki dedim Sir Williams'ın mezarı burada mıdır ama değildir herhalde. Değildir herhalde. Adamdan dolayı ismi verilmiş ama adamın mezarının burada olması için bir sebep yok. Sonuçta kendisi Nova Scotia'lı. Türkiye'de bile ölmüş olabilir, yani Osmanlı topraklarında bile ölmüş olabilir. Evet. İnsan umut ediyor. Gelmişken bir bakayım dedim. Böyle birçok ölü var. Saygılarımı sunuyorum.
Ne bir fırın var, ne bir bakkal. Tabii Easter şu an tatil Ontario'da. O yüzden etrafta kimse yok. Hoş normalde de daha önce de geldim buraya. Normalde de kimse yok. Bir tane yaşlı amca iyi misiniz diye sordu sadece. Abimiz köşede balık tutuyor. Harika bir pazar aktivitesi onun için. Balık çıkıyor mu? Buradan ne balığı çıkıyordur acaba? Zaten daha videonun başına ne dedim? Kanada Geyiklerin bu kısa videosunda dedim. Çünkü dediğim gibi bu Kars küçük bir yer. Ama zaten gösterecek de bir şey yok. Bir market, işte ne bileyim bir, bir şey olsun istedim. Gideyim, bir şeyler alayım. Yok. Tabii tatil, kapalı. Bir tane farmer market vardı, çiftçi marketi. Şöyle organik bir şeyler alalım istedim. Ama kapalı. Yanlış zaman, doğru yerdeyiz.